Anne neden banyo yapmalıyım? Bu çocuklar için çok iyi bir kitap. Çocuk önce kirleniyor ve annesi banyo, annesi banyoya gir diyor ama çocuk girmek istemiyor. Ayıcık yani. Sonra kirli bir çorap gibi kokuyorsun diyor annesi. Ben seni çiçek gibi kokmanı isterim diyor. Kirli bir çorap gibi değil diyor. Sonra çocuğu banyoya sokuyor. Çocuk banyoyu seviyor. Sonra annesi diyor ki oyuncaklarını getireyim diyor. Oyuncaklarını getiriyor. Çocuk burada mutlu oluyor. Banyoyu seviyor. Sonra çiçek gibi kokuyor ayıcık. Böyle mis gibi. Annesi de beğeniyor. Sonra uyku vakti geliyor. Annesinin kucağında uyuyor ayıcık. Bu kadar. Bunun çeşitleri var. Bu, bu kitaptan alabilirsiniz. Bu şekilde. Böyle arkasında bunlar var.
Aile paylaş.